Şimdi büyüme rakamları, hani bir Türkiye'de büyüme, siz bu işleri iyi bildiğiniz için buna balon bir büyüme, hormonlu bir büyüme diyebilirsiniz. Hani borçla büyüme de diyebilirsiniz, altını doldurabilirsiniz. Oranlar üzerinden Cumhurbaşkanı bir övgü yapıyor kendi ekonomik sistemine ya da Türkiye'nin ekonomisine. 7.4 büyüdük diyor, dünyanın en büyük büyümesi bizde. Amerika'yı küçümsüyor, %5 büyüdüler. Almanya'yı küçümsüyor, %4 büyüdüler. Oysa Amerika'nın gayri safi milli hasılası 21 trilyon dolar. Yani adamların %5 büyümesi sizin toplam gayri safi milli hasılanızın 3 misli. Şimdi bunu oransal olarak baktığınız zaman hani balon da olsa, hormonlu da olsa böyle bir tablo ortaya çıkıyor. Ama miktar olarak baktığınız zaman dramatik bir tablo çıkmıyor mu ortaya?
Şimdi biliyorsunuz pandemi bütün dünyada bu büyüme rakamları üzerinde bir dalgalandırma oluşturdu.
Küçülttü.
Geçen sene büyüme rakamları çok ciddi şekilde aşağıya düştü, hatta negatife düştü bazı ülkelerde. Şimdi o negatif bazın üzerinde bu sene pandeminin etkisinin azalmasıyla beraber bir büyümede sıçrama var. Bütün dünyada bu var. Ama bu pandemi işte bir yıllık, iki yıllık geçici bir şey. Asıl biz burada uzun vadeli trendlere bakmamız lazım. Yani uzun vadede Türkiye'de ne oluyor? Bakın öncelikle çok açık bir tablo var. Kişi başına düşen milli gelir. Bakın 2002'de devraldığımızda ne kadarmış? 3600 dolarmış. Biz bunu ta 12.500 dolara çıkartmışız. Arkasından 2015'te ben ayrılıyorum. 16, 17, 18, 19, 20'ye kadar bakın. Merdiven basamağı gibi milli gelir düşüyor, görüyorsunuz. En son açıklanan 8599. 2021'de bu yıl muhtemelen bunun da altına inecek. Bu dolar bazında kişi başına düşen milli gelir. Çünkü açıklanan o büyüme oranları Türk lirası büyümesi. Türk lirası. Halbuki vatandaşın satın alma gücü çok önemli. Özellikle ithal ürünlerde çok önemli. Ve ithal ürünlere de baktığımızda ya da bütün maliyet kaynağına baktığımızda ülkemizin vatandaşının satın alma gücüyle diyelim ki Bulgaristan vatandaşının satın alma gücünün mukayesesini ancak böyle yapabiliyoruz. Şimdi burada tablo bu. Bunun dışında yıllık ortalama büyüme hızı ne olmuş Türkiye'de bakın. Ya şeye bakalım, şu fert başına düşen milli gelir bakın. Liyakat ve istişare dönemi. Yani bu hangi dönem? Benim ekonomi yönetiminin başında olduğum ve ekibimizle beraber düzgün, liyakatlı bir ekiple ekonomiyi yönettiğimiz dönemde yıllık ortalama %12.2. Hangi yıllar bunlar? 2002-2007 ve 2009-2015. %12.2 her sene kişi başına düşen milli gelir artmış. Peki taraflı Cumhurbaşkanlığı döneminde ne olmuş? Son 3 yılda %2.9 kişi başına düşen milli gelir düşmüş. Bu dolar cinsinden. Yıllık ortalama büyüme hızına, Türk lirası cinsinden büyüme hızı da ortada. Bakın. Bu tam 11 yıl. Yani 2003-2007 arası ve 2009-2015 arasının ortalaması, geometrik ortalaması %7.3. Son 3 yılın ortalaması 3.6. Çok açık ortada. Yani büyüdük büyüdük buna, burada baz etkisi var. Burada enflasyonun Düşük olması var. Çünkü büyüme neye göre? Şimdi nominal Türk lirası büyümeye bakıyor. Oradan enflasyonu düşüyor. Enflasyon düştükten sonra kalan da reel büyüme oranı olarak açıklıyor, değil mi? Ama düştüğü enflasyon gerçek enflasyon değil ki yani. Düştüğü rakam hayali küçük bir enflasyon. Gerçek enflasyona düş bakan büyüme kalır. Yani dolayısıyla TÜİK'e güven yok artık bakın. Yani TÜİK'in açıkladığı ki büyüme rakamlarını da TÜİK açıklıyor. Artık güven yok. Yani TÜİK güvenilirliğini maalesef yitirdi.
İşte Amerika'nın üstünde rakam açıkladığınız zaman sokaktaki kitlesini konsolide ediyor.
Bir de şu da oluyor yani bu kadar büyük siyasi hatayı nasıl yapıyorlar onu da anlamıyorum yani. Şimdi şu kadar büyüdük diyor. İyi de bu ülkenin geniş kitleleri, bu ülkenin emeklileri, bu ülkenin esnafı, bu ülkenin çiftçisi, bu ülkenin işsizi, bu ülkenin gençleri hepsinin refahı düştü bu süre içerisinde. Hepsi refah seviyesini düşürdü ve yoksulluk çok arttı. Böyle bir dönemde ekonomi şu kadar büyüttüm dediğinde insanların aklına şu geliyor. Ya ben bundan pay almıyorsam demek ki Türkiye'de zengin olan bir sürü insan var. Bunların etrafında, yakın çevrelerinde. Demek ki çok küçük bir zengin grubu var Türkiye'de. Asıl büyüme onların cebine gidiyor. Ben tam tersine fakirleşiyorum. Vatandaşta böyle bir intiba oluşuyor. Şimdi kendisi bakın gitmiyor, gezemiyor artık. Yani halkın içine giremiyor. Zaten sorun bu. Yani Sayın Erdoğan'a bakın, Sayın Bahçeli'ye bakın. Yani en son bir pazar yerinde şöyle rahatça dolaşırken ne zaman gördünüz? Şöyle bir hatırlayın basın arşivinde. Ya da şöyle hani şöyle doğaçlama böyle hani doğaçlama ama ya.
En son Tarım Kredi Market'te mi?
Doğaçlama bir çarşıya girip bir esnafla ziyaret, şöyle bir kahvehaneye doğaçlama oturup gençlerle bir doğaçlama oturup da sohbeti ne zaman? Yok. Yok.
Bu bir geçiş dönemi,
Yani dolayısıyla bunu görmüyor. Yani bu fakirleşmeyi görmüyor.
yeni.
Bu kadar ekonomik sıkıntıları görmüyor ve büyümeyle övünüyor. Vatandaşların aklında ya Cumhurbaşkanı çıktı şu kadar büyüdük diyor. Demek ki kendisi etrafındakilerin hali vakti gayet yerinde. Demek ki zengin olan ve geliri artan bir kesim var. Ama ben bundan faydalanamıyorum diyor. Yani siyasi açıdan tam büyük bir hata da yapıyor aynı zamanda yani.
Şimdi bunu şöyle savunuyorlar, özür dilerim Hı hı.
Şu tam burası bir aslında <laughs> hayır, bunu bir şey yapmak lazım, somutlamak lazım.
Sen misafirsin buyurun.
Çünkü Temel Karamollaoğlu saraya gitti. Sarayda Cumhurbaşkanı'yla görüştükten sonra hiç alışık olmadığımız bir şekilde görüşmenin detaylarını aktardı. Böyle panik halinde aktardı. Çünkü niye? Biz yorum yapıyorduk. İşte saray ve çevresi halktan, gerçeklerden kopuk diye. O bize bunun fotoğrafıyla geldi. Bunun ülke için ciddi bir risk oluşturduğunun altını çizerek paylaşma ihtiyacı duydu. Şimdi son dönemde oraya gidip o görüşmeleri yapan herkeste aynı şey var. Cumhurbaşkanı bir ülkede bir sıkıntı olduğuna inanmıyor. Her şeyin iyi olduğunu ve daha iyi olacağına inanıyor ve gelen bütün insanları da buna ikna etmeye çalışıyor. Mutlak inanarak ikna ediyor. Şimdi Temel Bey de söyledi zaten, sorunu kabul etmeden siz çözemezsiniz diye. Bunu mu yaşıyoruz?
Şöyle ben bunu aslında çok ifade ettim daha önce. Yani sorunların çözülmesi için önce Bir sorunu teşhis etmek lazım ve kabul etmek lazım ki çözüm aşamasına geçin. Yani ben hastayım demek lazım. Hastalığı teşhis etmek lazım. Hastalığı kabul etmek lazım ki tedavi ya da ameliyat neyse <laughs> olsun. Şimdi şu anda hükümet bu ülkenin sorunlarını reddediyor. Kabul etmiyor. Sorun yok diyor. Sorun yok deyince de hiçbir zaman düzeltme ve tedavi aşaması gelmiyor, gelemiyor yani. Tabii burada şu da var. Yani Sayın Erdoğan biliyorsunuz epeydir hani rahmetli Oğuzhan Bey döneminden bu yana bir şey çabası var. Yani bir kendine yeni bir ortaklar arıyor yani hani bilemiyoruz tabii ikisi arasındaki konudur. Ama ya bak her şey çok güzel, daha da güzel olacak. Hani beraber olalım gibi bir şeyler de olabilir yani. Bilemiyorum aralarında ne görüşmüşlerdi, ne yapmışlardı.
Yok,
Yani bunları <laughs> kendi ikisinin arasındaki konu.
Temel Bey açıkladı bunları.
Yani bak her şeyi çok güzel yönetiyoruz, gel beraber olalım gibi bir o şekilde de sunmuş olabilir.
Daha sonra kendi görüşenlerle de aynısını söylemiş. Ondan diyorum yani Temel Bey yani dönemli bir siyasetçi.
Evet.
Yani milli görüş geleneğinden gelen siyasetçiye adını sorduğunuz zaman bir gazeteci olarak adını bile söylemez nereye varır diye.
Doğru.
Oysa çıktı gazeteciyle görüşmedeki bütün izlenimlerini paylaştı.
Evet.
Yani dedi ki gerçekten orada ben anlattığım zaman itiraz etti işte muhalefetin büyütmesi dedi ekonomik sorunlarla ilgili örneğin.
Yani sorunların tespitinde de anlaşamadığımızda anlaştık. Yani sorunları görmemek.
Anlaştık dedi.
Evet,
Yani ittifak meselesi
Ama ben
öyle bir ifadesi
de değil.
şununla yani şu, evet,
anlaşamamakta anlaştık.
Tabii.
anlaşamamakta anlaştık. Orada ülke meseleleriyle ilgili anlaşamadığımızda anlaştık gibi bir yaklaşım.
Anlaşmamakta anlaştık diye.